Kira tespit davası neden açılır? Kira tespit davasını kimler açabilir? Peki kira tespit davasının şartları nelerdir? Bir hafta aradan sonra yeni bir konuyla Melek Hanım'la karşınızdayız. Melek Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim gayet, teşekkür ederim.
Bu hafta kira tespit davalarını konuşmak istiyoruz. Revaçta gündemde olan bir konu.
Evet.
Ev sahiplerinin kiracılarıyla, kiracıların ev sahipleri bu ara problemleri büyük.
Evet, ekonomik koşullardan.
Evet. Tabii hızlı bir şekilde kiraların artması nedeniyle herkes birbirine dava açıyor.
Evet.
Hazırsanız konuya başlamak isterim.
Tabii ki hazırım gayet.
Kira tespit davası neden açılır?
Kira tespit davası konut ya da çatılı iş yerlerinde 5 yılı dolduran sözleşmelerde tarafların anlaşamaması halinde mahkemeden emsallere göre kira bedelinin tespit edilmesi talep edilir.
Güncellenme isteniyor yani.
Güncellenme, evet, yani mevcut ekonomik koşullarda her ne kadar sözleşmelerde belli bir oran belirtilmişse de bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yani reel enflasyon farklı olabiliyor ya da işte konut kiralarındaki beklenmedik artışlar sebebiyle ya da azalmalar da tabii, yani kiracı tarafından da, evet, kiracı tarafından da bu.
Beklenmedik artışlı. Ha, kiracı da kira tespit davası açabilir.
Yani şimdi tabii ki artışlarla ilgili bu genellikle ev sahipleri tarafından açılıyor ama tam tersi de mümkün.
Anladım.
Kiracılar da açabilir bunu. Emsallere göre çok yüksek kira ödediğini iddia eden kiracılar da bu davayı açabilirler.
Kira tespit davasını kimler açabilir?
Kira tespit davasını kiracılar açabilir, kiralayanlar açabilir. İştirak halinde mülkiyette ise her bir mirasçının açması gerekiyor ya da işte yani yetkilendirmesi gerekiyor.
Evet. Yani 4 kişi ise 4'ünün de beraber olup bu davayı iştirak halinde mülkiyette 4 kişinin de beraber olup bu davayı açması gerekiyor.
Evet. Kendi payı oranında bir artış talep edebilir tabii bu mirasçılar kendileri.
Paylı mülkiyette.
Paylı mülkiyette, evet.
İştirak halinde mülkiyette beraber açmaları gerekir.
Evet, paylı mülkiyette her bir paydaş kendi adına da bu davayı açabilir. Kendi payı oranında artırım talep edebilir.
Kira tespit davası için peki bir süre var mıdır?
Süreye tabi değil, şöyle 5 yıl doldurduktan sonra ya da 5 yıl sonra yenilen kira kontratlarında yine 5 yıl dolduktan sonra bir ay öncesinden ihtar çekilebilir ya da ihtar çekilmedi ise de sonraki dönem dolmadan 30 gün öncesinden dava açarak yeni dönem için kira artışı talep edilebilir.
Evet. Yani şimdi 5 yıl dolacak. O zaman 5 yıl dolmadan önce bir ay, en az bir ay önce bir ihtarname çekiyoruz. Ve o dönemin içinde dava açıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ya da ihtarname çekmediysek dönemin içinde dava açıyoruz bir sonraki dönem için.
Bir sonraki dönem için, yani yeni dönem için de talep edebiliyoruz.
Geçerli olabiliyor. Ya da ihtarnameyi çekmeye gerek yok.
Evet, 30 gün öncesinden.
Bir ay öncesinden dava da açmış.
Evet, ihtarname çekme zorunluluğu yok kira tespit davalarında.
Anladım. Bir ay öncesinden dava açmamız yeterli olacaktır.
Yeni dönem gelmeden bir ay önce dava açmak da yeterli oluyor.
Anladım.
Hı hı.
Peki kira tespit davasının şartları nelerdir?
Taraflar arasında konut ya da çatılı iş yeri kira sözleşmesi mevcut olmalı. Bu sözleşmenin yazılı olma şartı yok. Sözlü sözleşmede.
Evet, sözlü de olabilir.
Evet. Taraflar arasında Anlaşmazlık olmalı ve hukuki yarar olmalı bu davanın açılmasında.
Yani hukuki yarar derken şey mi bu? Bu davayı açmakta bir yani yarar ne olabilir ki burada hukuki?
Menfaat olmalı açanın.
Menfaati olmalı, anladım.
Evet.
Peki görevli ve yetkili mahkeme hangisidir?
Görevli mahkeme Sulh Hukuk Mahkemesi'dir. Yetkili mahkeme ise kiralayanın bulunduğu yer Sulh Hukuk Mahkemesi ya da gayrimenkulün bulunduğu yer Sulh Hukuk Mahkemesi'dir.
Peki bu sözleşmenin ifa yeri mahkemesi görevli oluyor mu burada?
Tabii ki oluyor.
Yetkili oluyor mu?
Yani kira borcu götürülecek borçlardan olduğu için kiraya verenin bulunduğu yer Sulh Hukuk Mahkemesi yetkilidir.
Anladım, anladım.
Evet.
Teşekkür ederim. Peki yeni kira bedeli nasıl belirlenir?
Yeni kira bedeli enflasyona göre, emsallere göre, emsal kira sözleşmeleri genellikle dosyaya celp edilir. İşte İGDAŞ'a yazılır, AYEDAŞ'a yazılır, yani elektrik kurumu diyeyim, işte ya da doğalgaz aboneliği ile ilgili kurumlar, İSKİ'ye yazılır.
Hmm. Keşif yapılır.
Keşif yapılabilir tabii. Emsal kira sözleşmeleri talep edilir ya da bazen zabıta araştırması da yapıyor mahkemeler. Tabii bununla da hakim bağlı değil, hakkaniyet indirimi de uygulayabiliyor eski kiracı olduğundan dolayı kiracı.
Evet. Hak ve nezafet indirimi yapıyorlar.
Evet, bir miktar indirim de yani genellikle %30'a kadar yapılabiliyor.
Ne kadar yapıyorlar tahminen? Anladım.
Evet, yani genellikle kiraya verenin talep ettiği kiranın altında bir rakam çıkıyor maalesef.
Anladım.
Emsalin altında çıkıyor genellikle.
Peki kira tespit davalarında dava harcı, davayı kazanırsan ya da kaybedersen vekalet ücreti nasıl belirleniyor?
Dava harcı aylık aradaki fark bedeli üzerinden hesap edilir. Mesela 10.000 TL kira alıyorsunuz, 50.000 TL'ye çıkarılmasını istediniz.
Evet.
Aradaki 40.000 TL üzerinden harç ödenir.
Harç ödüyorsunuz. Anladım.
Fakat vekalet ücreti yıllık bedel üzerinden 40 çarpı 12 bin üzerinden hesap edilir.
480 binin hesaplama yapılacak.
Evet, burada ret vekalet ücreti de genellikle ret vekalet ücreti de çıkar bu tarz davalarda.
Evet. O yüzden dikkat etmek gerekir.
Çünkü evet, davacının açtığı rakamın genellikle altında bir rakam gelir. Yine ret vekalet ücreti de yıllık rakam üzerinden belirlenir.
Anladım.
Hı hı.
Peki kısmi veya belirsiz alacak davası şeklinde bu kira tespit davaları açılabilir mi?
Açılamaz. Rakam net olmalı. Talep ettiğiniz rakam net olmalı. Daha sonra ıslah yapılamıyor bu rakam üzerinden.
Yani şey düşük bir rakamdan açayım.
Hayır. Sonra tamamlayayım.
Sonra dava değerini, evet.
Yok. Neyse emsali budur diyorsan o rakam üzerinden dava açabiliyorsun. Hakim o rakamla bağlı. Daha sonra arttırım ya da azaltım talep edilemiyor.
Anladım.
Hı hı.
Melek Hanım, bugünkü sorularımız bu kadar. Cevaplarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.